Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayız. Bu oyun arkadaşlar wall hop yapacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Ben kendime yapmaya gurur inşallah yapabilirim, hadi bakayım. Tamam. Evet. Şimdi buraya yapacağım. Oha, bu ne lan? Blok. Lan ne oldu? Oha, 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 yapmalı. Lan yaptım lan. Oha dur. Bunu zıplayarak yaptım lan. Ben nasıl yaptım ya? Yaptım lan. Oha çok iyiyim he. Vallahi bayağı iyiyim he. <clears throat> Gittim. Ne oldu lan? Aha bak. Uy yaptım ha. Yaptım ha. Lan ben doğuştan wall hopçu olmalıyım. Yaptım mı? Oğlum ben çok iyiyim ha. Bu ne yapalım? Lan. Bende bir değişiklik olmuş. Oo. Arkadaşlar. Ben wall hop'un prosu oldum. Vallahi bile ben wall hop prosu. Konuşmayı unuttum oğlum. Ben niye bu kadar yiyorum? İki defa yapmalıyım. Şöyle. Aga alanım kısa olduğu için yapamıyorum. Yaptım lan. Oğlum ben çok iyiyim ha. Ama niye bu kadar az yapalım? Böyle. Tamam. Ama ben düşündüm ki her gün kendi yerimde kalacağım. Bir baktım yapıyorum ama ben. Ama ben bu işi yapıyorum. Allah'ım koyayım. Şimdi ben çok kolay olduğunda bunu yapacağım ha. Bu adamları trolleyeceğim. Allah belanı. Ben vallahi yapıyorum, parkuru yapamıyorum bu ne? Oha bu ne?
Oy. Hadi. Oğlum bu ne? Niye bu kadar? Oğlum siz ne yaptınız buraya? Ne? Hiç şey anlamadım ya. Yaptım şimdi. Hemen cici yaptım şimdi. Bu bana çok lan. Çok iyi. Allah'ım. Evet. Ne yapayım? Ne zahmet. Bir şey söyle. Oy, çok iyi gittim ha. Yere çakamıyorum. Ne bu ne lan? Abo. Duvardan mı gideceğim? Oğlum bu ne? Ne? Arkadaşlar ben az önce ne yaptım? Arkadaşlar ben az önce ne yaptım? Oğlum ben bunu nasıl yaptım? Dur. Ben bunu nasıl yaptım az önce? Bu bayağı zor. Dur bir dürbün yapacağım. Oğlum ben bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Aga ben bu troll kulelerinde bunu yapacağım ya. Aga bir kere yaptım, bir daha yapamıyorum. Oğlum çok kolaymış ki. Dur lan. Dur oğlum, oyunun kastı. Ha. Aga dur. Oğlum ben duvardan. Oğlum dur, oyunun kasıyor. Kalkma. Şuraya geçeyim bari. Oğlum, yapabiliyorum lan ben bu işi. Valla zahmetsiz yapabiliyorum hem de. Çok iyi. Şuraya geçeyim. Lan oğlum ne oldu lan bana? Defa yaptım. Bu neydi lan? Nereye gideceğim oğlum? Buraya mı gideceğim? Nereye gideceğim eğer? Oo. Allah belanı, yapamıyorum ya. Oğlum ben bunun prosu oldum ha. Hiç de söylemiyorum. Yaptım ha. Valla ben proyum. Böyle gidebiliyor muyum? Oğlum olmuyor.
Arkadaşlar, bu videonun devamı için like atıp abone olabilirsiniz. Devamını istiyorsanız abone olup like atın. İstemiyorsanız like yani biliyorsunuz. Aga vallahi ben bunu çok seviyorum. Seri yapacağım arkadaşlar. Bu ne? Seri dedik de. Dur oğlum, bak burada zıplanamıyor ki. Ben orada ne yapacağım tam olarak? Alta mı gideceğim? Evet. Alta. Oğlum, ben bunu nasıl yapayım? Bak zıplayacaksın, sonra zıplayıp böyle yapacaksın. Zıplayıp böyle yapacaksın. Aga ben bunu nasıl yapayım? Arkadaşlar valla bu videonun devamı için like atıp abone olabilirsiniz. Bir de bana bakın. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bakın karakterimi değiştirdim. Güzel oldu mu? Yorumlara yazın. Baksanıza. Böyle gözlüklü Melface bir de bir şey var işte. Hadi bak. Oğlum ben bende bir şey mi var oğlum? Ben nasıl bunları yapabilirim? Buradan mı gideceğim? Tamam. Ha tamam. Bayağı iyi ha. Valla. Aa, o mavi yere gitti. Buraya bak ne kadar iyi. Bu ne ya, istemiyorum. Dur bir şunlara bak. Zahmetsiz kolay. Ben şu an normal değilim. Daha yenilmez var oğlum. Tamam. Yapacağım oğlum. Ben pro oldum artık. Geliştim. Çabaladım ve başladım. Ya da çabalamadım. Direkt öğrendim. Oğlum ben nasıl bunu yapabilirim ya? Şey yani. Oğlum bu ben ama videolarda gördüm ulan bu kolay. Bu çok zordu ya. Ya ben videolarda gördüm, bu bayağı zordu. Ama çok kolay. Aha, duvardan mı gideceğim? Duvardan gideceğim galiba, evet. Duvardan gitme birazcık sıkıntılı. Ama gitmeyi deneyeceğim. Ama yaptım, <laughs> yetişemedim. Ben nasıl yapmayı becerdim lan onu? Yetişemedim. Allah. Yetişecektim ya. Hadi. Uy, çok iyi lan. O ben niye bu kadar iyiyim ya? Nedense hiç kimse yok. Dur bir liderlik tablosuna bir bakacağım. Oğlum. Oğlum oyunda tek ben varım lan. Ne? Ondan oyunda tek ben varım. Neyse. Böyle daha iyi.
Oy adamım ha. Aha, bu işler karıştı. İşler karıştı vallahi karıştı. Bayağı fazla karıştı. Ben bunu nasıl yapayım kardeşim? Oh, bunu zorlaştırdılar ha. Vallahi bayağı kafayı. Lan ben bunu şunu şöyle yapmayı denesem diyorum da olmaz ki. Bu ne oğlum, direkt zıplamadık kardeşim. Kesin Robux'lu değil mi bu? Bu aşamayı geçmek istiyorum. Robux'lu mu? Ha. Ya oğlum bir şey de Robux'lu olmasın ya. Ben de Robux ne arasın? Ne arasın? 10 tane Robux'um var oğlum. Allah belanı, vallahi ben yapamıyorum. Burada bir bakın burada. Video sonunda arayacağım ama yapamıyorum. Yapamıyorum ya. Burada durmak istemiyorum ya. Bunu yapamıyorum ki ben burada. Hadi ya bismillah. Bismillah. Bak her şey diğerleri hepsi kolay. Ya ama hayır ya. İşte zıpladım ama. Allah belanı. Uy, Baba Pro aga. Aga Baba Pro çıktı. Baba Pro'yum ha. Allah bayağı iyi. Arkadaşlar sizce bu kolay mı? Yorumlara yazın. Siz yapabiliyor musunuz? Nedense ben çok kolay bir şekilde yapıyorum. Baba Pro gibi. Ama ben bayağı iyi yapıyorum lan bu işi. Oğlum ben ne? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Vallahi yapıyorum ha. <laughs> Vallahi ben bayağı iyiyim ha bu işte. Doğuştan wall hopçu olmalıyım ha. Tabi videolardaki gibi değil. Adamlar tıkır tıkır yapıyorlar da ben o kadar da hızlı değilim. Video... Allah belanı. Oğlum bu yuvarlak ne lan? Yuvarlakla da mı yaptınız? Boklu yapsaydınız bari. Oğlum siz ne yaptınız? Dur lan yukarıya çıkabilir miyim? Oğlum dur daha iyi. Ne yaptın lan? <laughs> Duvardan böyle gidiyordum. Dur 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 dur. Ya yürü. Robux vermek istemiyorum boş boşuna. Valla zaten az Robux'um var. Uy bir kere yaptım he. Bir kere yaptım da. Oğlum niye bu kadar zor ya? Oo. Bunu nasıl yapacağım? Yaptım ama. Bir kere bak. Bir kere.
Aga. Nasıl düşmeyi becerdim lan ben? Nasıl düşmeyi becerdim? Oh, düşmedim bu sefer. Bu ne? Ha. Bu ne lan? Ben burada nasıl geçeceğim? Allah dur tamam oraya gidiyormuş. Ama gidemiyorum. Uy baba pro. Buraya mı gidiyor? Oh geçemedim valla. Bu merdiven, bu ne? Merdiven. Ha tamam. Oğlum ben baba proyum ha. Merdiven. Oo, ne? Ben bunu nasıl yapmamı düşünüyorsunuz diyecektim hemen yaptım. Oo yapmamış. Ha tamam. Ama ben bunu nasıl yapayım lan? Wow. Ama ben bunu çok seviyordum he. Ay YouTube'da görüp. Oha akşama 50'ye geldim. Oğlum bu tipler ne? Benim bu ne lan? Oğlum la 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 la. Ah tamam. Kırmızı olduğunda kesin öldürüyordu o yüzden. Oha bu ne lan? Bu ne lan? Çok güzeldi. Evet tamam. Oğlum ben nasıl? Oğlum ben bunu çok sevdim ha. Şimdi yapalım. Bu troll. Lan. Dur bir. Dur bir arkadaşlar. Buraya gidip gidebilir. Neyse gidemiyormuş. Aga o ne ya? Kafam oraya diyecek ki ben nasıl yapayım onu? Top da. Oğlum vallahi yapamıyorum ya. Bu ne? Yürü bir şey sende. Değil mi? Yaptım mı? Allah yere çakılacaktım ha. Allah belanı ya. Bir kere yaptım sonra da yapamadım. Ah, tamam. Baba pro çıktı. Pro çıktı. Hayır.
Uy bak tam. Oğlum ben bu kadar, bunlar bu kadar zor değil ki. Ben YouTube'da gördüm, bunlar öyle bir zor ki. Adamlar ölüyor bunu yapmak için, ölüyor. Oğlum bu ne? Siz ne yaptınız? Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Mal mısınız oğlum siz? Vlog mu çekmem lazım diyorum da. Oğlum ben onu nasıl yapayım? Siz mal mısınız? Ya oğlum bu ne ya? Wall hop yok mu wall hop? Oradan gidelim. Yok ki. İlla ben böyle yapacağım. Oğlum valla yapamıyorum ki ben buraya. Dur dur. Ya hayır ya. Oğlum olmuyor. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Ne mısınız oğlum? Oğlum oraya olmuyor. Diyor ki zıplayacaksın orada, ben nasıl zıplayayım? Zıpladığımda yamuk gidiyor nedense. Ya oğlum olmuyor ya. Valla. Ya. Bilmiyorum. Ben nasıl bunu yapacağım? Oğlum o kadar gelmişim ya. Olmuyor valla. Ya Allah belanı ya. Hadi. Hadi. Yetiş, yetiş, yetiş. Uy, yaptım lan, yaptım lan. Neyse bir şey tıklamak lazımmış. Vallahi YouTube. Az kalsın <laughs> video. Az kalsın arkadaşlar videoyu bitirecektim ya. Aha vallahi yaptım ha. Bu ne lan? O. Ben nasıl onu? Tamam. Ama wall hop gelsin ya, bunlar ne? Yine sadece parkur yapıyorum. Neyse. Hadi ya yapabilir miyim? Oo. Allah belanı, o ne ya?
Yapamıyorum. Yuy, sonunda sonunda. Bak yenilmek istemiyorum. Lütfen yenilmeyeyim ya. Allah senin belanı ver. Oğlum ya. Yenildim. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Ay yaptım dur. Oh, değmedim. Değmedim hadi. Oh, tamam. Oo, duvardan ha. Hadi bismillah. Oo, bak işler karışıyor. Allah belanı oğlum direkt valla. Oğlum o ne? Aga. Ya ben yapamıyorum ki onu. İçeri niye mesaj atıyorsun? Uy, baba pro, baba pro. Baba pro diyecektim de. Bok, baba. Baba bok çıktı lan. Bu ne? Ben bunu nasıl yapayım oğlum? Mal mısınız siz? Aga tamam hadi buraya çıkıyorum da ben nasıl onu yapayım? Söyleyebilir misiniz? Aga ben Allah belanı yere de düşmek istemiyorum onu zaten. Ha dur dur. Buraya checkpoint yapmışım. Oğlum tamam oğlum niye bu kadar zor duruyor? Oğlum. Ya valla bunu da bitirirsem başka level'e geçeyim. Yapacaktım. Gidecektim ya. Gidecektim hadi. Hadi yapabilirim. Ya tırmansana ya. Oo, hadi bakayım. Çok iyi yaptım he. Baba pro çıktı. Tamam checkpoint yapıştır. Tamam. Kaça gelelim? Normalde ortaya hadi bakayım. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Zaten videomuz da uzun oldu. Arkadaşlar videoya like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz.